Değerli velilerimiz, Şehit Murat Atsen İlkokulu Rehberlik Servisi adına hepinize merhaba. Aile bağlarımızı güçlendirmek, çocuklarımızla daha sağlıklı bir iletişim kurmak için çıktığımız bu yolculukta sizlere rehberlik etmek için buradayız. Gelin hep beraber bu önemli konuya biraz daha yakından bakalım. Eminim bu soru hepimizin aklına zaman zaman geliyordur, değil mi? Hani bazen sanki bir duvara konuşuyormuş gibi hissederiz ya. İşte bu sunumda tam da bu ve benzeri zorlukların üstesinden gelmek için kullanabileceğimiz bazı pratik araçları konuşacağız. İlk aracımız ve belki de en önemlisi, kullandığımız kelimeler. Sağlıklı bir aile ortamının temeli aslında seçtiğimiz kelimelerle, kurduğumuz cümlelerle atılıyor. Çünkü iletişim sadece bir şeyler anlatmak değil, kalpten kalbe anlaşabilmektir. İşte bu tablo aradaki o devasa farkı o kadar güzel gösteriyor ki, bakın sol taraftaki sen dili adeta bir parmak sallamak gibi suçlayıcıdır. Çocuğumuzun anında kendini savunmaya çekmesine, duvarlarını örmesine neden olur. Ama sağ taraftaki ben dili ise tam tersine bir köprü kurar. Çocuğun davranışının bizde yarattığı etkiyi kendi duygumuzu dürüstçe ifade eder. Endişelendim demek bir suçlama değil, bir paylaşımdır. Rahatsız oldum demek bir saldırı değil, bir ihtiyaç belirtmektir. Etkili iletişim tabii ki sadece konuşmakla olmaz, en az onun kadar önemli olan dinlemekle tamamlanır. Çocuğunuz bir şey anlatırken elinizdeki telefonu bırakıp gözlerinin içine baktığınızda ona kelimelerin ötesinde bir mesaj verirsiniz. Sen ve anlattıkların benim için değerlisin. Sözünü kesmeden sabırla dinlemek, onun fikirlerine saygı duyduğunuzu gösterir. Ve belki de en önemlisi, lütfen unutmayın, amacımız cevap hazırlamak değil, onu gerçekten anlamak olmalı. İletişimden sonra şimdi de evimizin genel atmosferine odaklanalım. İkinci aracımız güven ve saygı temelini inşa etmek üzerine kurulu. Çünkü bir çocuğun gelişebilmesi için kendini güvende hissettiği bir ortama ihtiyacı var. Peki nedir bu demokratik ebeveynlik? Aslında uzmanların bir çocuğun gelişimi için en sağlıklı tutum olarak kabul ettiği yaklaşım bu. Burada hem sevgi var hem de sınırlar. Ama kuralları çünkü ben öyle istiyorum diyerek dayatmak yerine nedenleriyle açıklıyoruz. Onun fikirlerini dinliyoruz, kendini ifade etmesine alan tanıyoruz. Bu tutum kendine güvenen ve sorumluluk sahibi bireyler yetiştirmenin en temel anahtarı. Biliyor musunuz? Çocuklarımıza saatlerce dürüstlükten, nezaketten ya da yardımlaşmaktan bahsedebiliriz. Ama onlar için en güçlü ders bizim ne söylediğimiz değil, ne yaptığımızdır. Aile içinde birbirimize gösterdiğimiz saygı, kullandığımız lütfen, teşekkür ederim gibi sihirli kelimeler, işte bunlar onlara vereceğimiz en değerli derslerdir. Bizim davranışlarımız onların karakterinin harcı olur. Ve geldik üçüncü, hayati derecede önemli aracımıza, güvenli sınırlar. Bu bölüm çocuklarımızı kendilerini koruyacak bilgilerle donatmak ve onları en temel hakları konusunda güçlendirmekle ilgili. Her çocuğun doğuştan gelen bazı temel hakları vardır. Mesela üzgün ya da kızgın hissettiğinde yargılanmamak, İstemediği bir şeye net bir şekilde hayır diyebilmek ya da odasına girerken kapısını çalmamız gibi basit bir davranışla kişisel alanına saygı duyulduğunu hissetmek.
Bu haklara saygı göstermek, çocuğumuzun öz değerini ve kendine olan güvenini ilmek ilmek inşa etmektir. Çocuklarımıza öğretmemiz gereken en temel şeylerden biri şudur. Senin bedenin sana aittir ve onun patronu sensin. Bu konuyu onlarla basit, net ve korkutmadan konuşmalıyız. İyi dokunuş, annenin sarılması gibi sevgi dolu, bize kendimizi iyi hissettiren dokunuştur. Kötü dokunuşsa, kimden gelirse gelsin, izinimiz olmadan yapılan, bizi rahatsız eden, utandıran veya korkutan her türlü dokunuştur. Bu ayrımı bilmek onlara kendilerini koruma gücü verir. Bir de sırlar konusu var, değil mi? Çocuklarımıza kendilerini rahatsız, üzgün veya korkmuş hissettiren hiçbir sırrı omuzlarında ağır bir yük gibi taşımamaları gerektiğini anlatmalıyız. Her zaman konuşabilecekleri güvenilir yetişkinler olduğunu bilmeliler. Bunlar kimler? Anne, baba, öğretmen gibi onlara yardım edebilecek kişiler. Doğum günü sürprizi gibi mutlu eden sırlar güzeldir. Ama kötü hissettiren sırlar paylaşılması gereken ve paylaşıldığında insanı hafifleten sırlardır.
Evet, şimdi tüm bu konuştuğumuz araçları bir özetleyelim ve günlük hayatta hemen uygulamaya başlayabileceğimiz birkaç pratik öneriye göz atalım.
Unutmayalım, her çocuk biriciktir. Onu başkalarıyla kıyaslamak özgüvenini zedeler. Yaptığı güzel bir davranışı anında fark edip takdir etmek, o davranışın tekrar etmesi için en güzel teşviktir. Kurallarda tutarlı olmak çocuğa güven verir. Ve son olarak ceza anlık bir susturucudur. Oysa sabırla doğruyu öğretmek kalıcı bir çözümdür, ömür boyu sürecek bir derstir. Tüm bu konuştuklarımızı aslında tek bir cümleyle özetleyebiliriz. Unutmayın, çocuklarımızın bizim uzun nasihatlerimizden çok iyi birer örnek olmamıza ihtiyaçları vardır. Biz ne kadar iyi birer model olursak, çocuklarımız da o kadar sağlam karakterli bireyler olarak yetişirler. Aile içinde kurduğumuz sağlıklı iletişim ve sevgi dolu bir ortam, çocuklarımıza bırakabileceğimiz en değerli mirastır.
En kıymetlilerimiz, yani çocuklarımız. Onların dünyasına şöyle bir bakalım, onlara karşı sorumluluklarımızı bir hatırlayalım istedim. Sakın yanlış anlamayın, amacım kimseyi yargılamak falan değil. Tam tersi, hep birlikte konuşalım, birbirimizden bir şeyler öğrenelim ve çocuklarımız için daha da güzel bir ortam yaratalım. Bakın ne kadar da doğru bir söz, değil mi? Çocukların nasihatten çok iyi örneğe ihtiyaçları vardır. Aslında hepimizin ortak isteği bu sanırım. Çocuklarımıza iyi birer örnek olabilmek. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte bu arzuyu günlük hayatta sevgi dolu davranışlara nasıl dönüştürebiliriz? Gelin hep birlikte buna bakalım. Peki, gelelim konumuza. Nedir bu sürekli duyduğumuz çocuk hakları? Ya şimdi böyle söyleyince kulağa çok resmi, böyle kanun maddesi gibi gelebilir. Ama gelin biz buna öyle bakmayalım. Bunu her çocuğun mutlu ve sağlıklı bir çocukluk geçirmesi için gerekenlerin yazılı olduğu bir reçete gibi düşünelim.
Yani işin özü şu, çocuğunuzun nerede doğduğu, hangi dili konuştuğu hiç fark etmez. Dünyadaki bütün çocuklarla aynı temel haklara sahip olarak doğuyor. Bu haklar adeta onları her türlü kötülükten koruyan görünmez bir kalkan gibi. Öyle düşünün.
Aslında bu hakların temelinde tüm dünya ülkelerinin çocuklar için verdiği ortak bir söz var. Ve bu sözün de tıpkı bir bina gibi dört tane sağlam direği bulunuyor. Birincisi diyor ki ayrımcılık yapmayacaksın. Yani hiçbir çocuğa farklı davranmayacaksın. İkincisi, her çocuğun sağlıkla büyüme ve kendini geliştirme hakkı var. Üçüncüsü, ki bu bizim için, anne babalar için belki de en önemlisi, onlarla ilgili bir karar alırken hep ama hep şunu soracağız: onun için en iyisi ne? Ve dördüncüsü, son olarak çocukların da kendilerini ilgilendiren konularda söz hakkı var. Fikirlerini özgürce söyleyebilmeliler.
Tamam, buraya kadar her şey güzel. Peki bu saydığımız ilkeler, hani günlük hayatta ne işe yarıyor? Çocuğunuz okuldan geldiğinde, parkta oynarken, sofrada otururken bu haklar ne anlama geliyor? Hadi şimdi işin en önemli kısmına, yani pratiğe geçelim. Aslında şöyle bir bakınca bu haklar dediğimiz şey çocuklarımızın en temel ihtiyaçları. Yani nedir bunlar? Hasta olunca doktora gidebilmesi, okuluna devam etmesi, ödevini bitirince doyasıya oyun oynaması, evde, okulda kendini güvende hissetmesi, size gelip anne baba bence bu böyle olmalı diyebilmesi ve tabii ki sevgi dolu bir ailede büyümesi. Bakın bunların hiçbiri bir lütuf değil. Bunların hepsi her çocuğun en doğal hakkı.
Ve şunu da hiç aklımızdan çıkarmayalım. Bu haklar en çok nerede hayat buluyor biliyor musunuz? Bizim evlerimizde. Dört duvar arasında, onlarla kurduğumuz iletişimde, onlara davranış şeklimizde. Çocuğunun hakkına saygı duymayı bilen bir anne baba aslında ona hayattaki en kıymetli dersi vermiş oluyor.
Şimdi sizden küçücük bir şey rica edeceğim. Ekrana bir bakalım. Bu sevimli sincapın adı Sapi. Görüyorsunuz kardeşleri onu oyunlarına almamışlar. Bir an için düşünün. Sizce Sapi şu anda ne hissediyor olabilir? Hı? Belki kendini dışlanmış hissediyor, belki çok üzgün, hatta belki de biraz kızgın, değil mi? İşte bu kadar basit bir soru bile çocuğumuzun dünyasına açılan bir kapıdır aslında. Bunun adı empati. Çocuğumuzun o katılım hakkını kullanabilmesi, yani fikrini rahatça söyleyebilmesi için önce neye ihtiyacı var? Dinlendiğini hissetmeye. Peki biz onu gerçekten dinliyor muyuz? Bakın, etkin dinlemek sadece kulakla olmaz. Gözlerimizle ona bakacağız, vücudumuzla ona döneceğiz, ağzımızı kapalı tutup sözünü kesmeyeceğiz, beynimizle onu anlamaya çalışacağız ve en önemlisi, kalbimizle anlattıklarına değer vereceğiz. Mesela çocuğunuz geldi ve dedi ki, bugün okulda kimse benimle oynamadı. Ona dönüp, aman boş ver sen de başkasıyla oynardın demek var. Bir de işi gücü bırakıp, gözlerinin içine bakıp, öyle mi bu seni çok üzmüş olmalı demek var. İşte bütün mesele bu küçücük farkta gizli.
Gelelim bir başka hayati konuya, güvenli alanlar. Yani mahremiyet ve kişisel sınırlar. Bazen mahremiyetin sadece biz yetişkinlere ait bir şey olduğunu düşünebiliyoruz ama hayır. Mesela çocuğumuzun odasına girerken kapısını tıklatmak ya da onun özel eşyalarını, çantasını izinsiz karıştırmamak. Bunlar çok küçük hareketler gibi görünebilir ama aslında çocuğunuza verdiğiniz mesaj çok büyük. Senin özel alanına ve sınırlarına saygı duyuyorum. Çocuklarımızın kendilerini koruyabilmeleri için onların eline vereceğimiz en güçlü silahlardan biri de doğru kelimelerdir. İyi dokunuş ve kötü dokunuş ne demek, bunu onlara kendi anlayacakları dilde anlatmalıyız. Mesela annenin, babanın sana sarılması, başını okşaması gibi seni mutlu eden, güvende hissettiren şeyler iyi dokunuştur. Ama bir dokunuş seni rahatsız ediyorsa, korkutuyorsa, canını acıtıyorsa ya da birisi sana dokunduktan sonra sakın bunu kimseye söyleme, bu bizim sırrımız diyorsa işte o kötü dokunuştur. Bu ayrımı net bir şekilde bilmeleri onlara inanılmaz bir güç verir. Ve işte bu cümle. Lütfen bu cümleyi çocuklarımızın kalbine ve aklına kazıyalım. Vücudun sana aittir. İstemediğin hiçbir dokunuşa hayır deme hakkın var. Onlara şunu öğretmeliyiz. Kendi bedenlerinin patronu kendileridir. Ve eğer bir şey onları rahatsız ediyorsa, bu kimden gelirse gelsin, hiç çekinmeden, hiç korkmadan, bağırarak hayır diyebilirler. Bu onların en temel hakkı. Evet, konu dönüp dolaşıp yine bize geliyor, değil mi? Anne babalara. En büyük görev, en önemli rol bizim. Çünkü bizler çocuklarımızın haklarının hem ilk öğretmeni hem de en büyük koruyucusuyuz. Peki, bu rehberliği en doğru şekilde nasıl yapacağız?
İşte size 5 maddelik pratik bir yol haritası. 1. Saygı gösterin. Günün sonunda ne kadar yorgun olursanız olun, onun fikrini sorun, onu dinleyin. 2. Adil olun. Özellikle kardeşler arasında asla ayrım yapmayın. 3. Şiddetin her türlüsünden uzak durun. Ve unutmayın, bağırmak da aşağılayıcı bir söz de şiddettir. 4. Onları bilgilendirin. Bu haklarını onların anlayacağı bir dille onlara anlatın. Ve 5. Belki de hepsinden önemlisi, onlar için her zaman ne olursa olsun sığınabilecekleri o güvenli liman siz olun.
Ve sonuç olarak aslında her şey bu görüntüde özetleniyor. Biz çocuklarımıza saatlerce konuşabiliriz, nasihatler verebiliriz ama onlar bizim söylediklerimizden çok yaptıklarımızı görürler ve örnek alırlar. Bizim her hareketimiz onlar için en büyük derstir aslında. Aklıma gelmişken küçük bir not düşeyim. Her yılın 20 Kasım'ı Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanıyor. Bu önemli konuları tekrar hatırlamak için, hatta belki çocuklarla birlikte kutlamak için harika bir gün. Artık yavaş yavaş toparlarken şunu bir kez daha hep birlikte hatırlayalım istiyorum. Çocukları korumak sadece biz anne babaların görevi değil. Bu hepimizin ortak sorumluluğu. Öğretmenlerin, komşuların, akrabaların, kısacası bir çocuğun hayatına değen her yetişkinin bu konuda bir sorumluluğu var.
Ve bu sohbetimizi bitirirken aklınızda tek bir soruyla sizi uğurlamak istiyorum. Bu akşam çocuğunuza ona ve fikirlerine ne kadar değer verdiğinizi göstermek için atacağınız o küçücük tek bir adım ne olabilir? Belki sofrada gününün nasıl geçtiğini gerçekten merak ederek sormak, belki odasına girerken kapısını tıklatmak ya da sadece o bir şeyi anlatırken telefonunuzu kenara bırakıp tüm kalbinizle onu dinlemek. İnanın bana, sizin için küçücük olan o adım onun dünyasında kocaman bir fark yaratacak. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ederim.